Avusturya'daki 3. hazırlık maçında Gürcistan temsilcisi Dinamo Tiflis'le karşı karşıya geliyor.
Fatih verdi Kiev'e işte böyle alacak. Mücadelesi başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Mücadeleye Dinamo Tiflis başlıyor.
Baroni, Alex, Topal, Mehmet Topal.
Fenerbahçe hata. Mehmet Topal ceza sahası dışı sert bir şut.
İlk deneme Fenerbahçe'den.
Out'a gidiyor top.
Bir kayıt. Ceza sahasında Miroslav Stoch top ona gelmedi.
Yine Fenerbahçe yükleniyor.
Alex de Souza kontrol etti.
Savunma uzaklaştıramadı. Alex sol çaprazdan vuruşu.
Alex az farkla
Az farklı out'a gitti.
kalenin hemen yanından dışarıya gidiyor. Alex. Kayıt kendini gösterdi. Kayıt'ın pası yine nefis.
Dirk Kuyt nefis pas.
Christian Baroni.
Christian Baroni şansını deniyor. Sonuç yok.
Çok güzel bir müdahale Mehmet Topal'dan. Alex de Souza.
Alex, Baroni, Dirk Kuyt, yeniden Alex istediği vuruşu yapamadı.
Baroni. Bir kayıt. Alex de Souza. Loria.
Top kalecide kalıyor. Çok etkili Fenerbahçe Dinamo Tiflis karşısında Mehmet Topuz ceza sahası dışı çok sert şut, kaleci sonrasında savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Topal. Topuz Loria. Mehmet Topal. Bu dakikalarda oyuna tempo kazandırıyor Fenerbahçe.
Üst üste atakları var. Fenerbahçe'nin ilk yarının sonlarına doğru sol kanat.
Stoch. Hasan Ali Kaldırım. Birkaç ceza sahasında.
Yerden pas Hasan Ali'den Alex vuruyor.
Alex de Souza.
Top üstten out'a gitti. Serbest vuruşu Fenerbahçe'de Alex de Souza kullanıyor. İşaret geldi.
Alex.
Alex. Sonuç yok.
Kıl payı.
Çok şık vurdu. Alex de Souza, top az farklı out'a gitti.
Tiflis'in gol pozisyonu.
İlk yarıda artık son anlar. Baskı sonuç veriyor.
Oyununa başladı Fenerbahçe. Mehmet Topal.
Mehmet Topal ceza sahası dışı sert şutunda top çerçeveyi bulmuyor.
Mehmet Topal. Lorik bıraktı, dışarıya gidiyor. Baroni.
Görüntüler maçın ikinci yarısından yine Fenerbahçe etkili.
Hasan Ali Kaldırım'a.
Sol kanatta Hasan Ali Kaldırım, sol çaprazdan sert şutu Loria, sonrasında savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor Dinamo Tiflis'te.
Hasan Ali Kaldırım ceza sahasında. Hasan Ali Kaldırım. Loria. En net pozisyonu Fenerbahçe'nin. O Tiflis ceza sahası çok Alex'in ortası.
Serbest vuruşu Fenerbahçe'de Alex de Souza kullanıyor.
Kafayla kaleye çevrilen top boşta kaldı ve az farklı dışarıya bu vuruş.
Ceza alanına doğru gelen top boşta kaldı. Mehmet Topal dar açıdan istediği vuruşu yapamadı.
Mehmet Topal. Topal.
Bir diğer Fenerbahçe hata.
Kayıt.
Dirk Kuyt sert şutunda Loria topu güçlükle kornere çeliyor.
Bir kayıt. Son anda Loria.
Kuyt'ın şutu ve yarattığı tehlike bir kez daha ekranlara yansıdı.
Bir kayıt böyle Topal, Baroni, Alex. Alex'ten Baroni. Christian Baroni. Caner Erkin.
Caner Erkin sol kanatta, ortası Baroni'nin kafa vuruşu kalecide kalıyor.
Caner'in ortası. Baroni, Loria. Çok net bir pozisyon.
İkinci yarıda da çok etkili Fenerbahçe Dinamo Tiflis karşısında ender gelişen Dinamo Tiflis ataklarından biri sol çapraz sert şut, Volkan Demirel gole izin vermiyor.
Koto'nun ortası. Boşta kaldı top. Tehlike var Fenerbahçe kalesinde. Bravo Volkan Demirel. Merabişvili.
Kayıt Alex.
Fenerbahçe hata.
Bienvenu. Alex Baroni.
Alex bıraktı. Christian Baroni ceza sahası dışı.
Baroni. Baroni dışarıya.
Top üstten out'a gidiyor. Fenerbahçe savunmasından bir anlık hata. Yague sert şutu, sonuç çıkmıyor pozisyondan.
Ceza sahasında tehlike var.
Recep Niyaz.
Ceza sahasında büyük tehlike var.
Recep sol ayağıyla sert şutunda Loria topun sahibi.
Recep. Recep vuruyor. Loria.
Karşılaşmada artık son dakika Dinamo Tiflis atağında top kaleyi bulmuyor.
Orta. Boşta kaldı top. Çok tehlikeli bir pozisyon. Dışarıya gidiyor.
Ve Fenerbahçe yeni sezon hazırlıkları çerçevesinde Avusturya'da oynadığı 3.
İşte Fenerbahçe Avusturya Şampiyonlar Ligi mücadelesi sadece D Spark'ta olacak 21.45'te.
hazırlık maçından golsüz eşitlikle ayrılıyor.